Merhaba arkadaşlar. Bu videoda Creative Fabrica'yı detaylı bir şekilde inceleyeceğiz. İlk olarak sıfırdan üyelik ile başlayacağım. Buradan login kısmından üye olabiliyoruz. İsterseniz kolay üyelik için herhangi bir hesabınızı kullanıp otomatik üye olabilirsiniz. Benim zaten bir üyeliğim var. Ben üye girişini yapacağım. İlk olarak on tane ücretsiz ürün indirme hakkı alabilmek için bir aylık deneme sürümünü deneyebilirsiniz. Bunun için Start Free Trial dediğinizde karşınıza şu şekilde bir sayfa çıkıyor. Try Free dediğimizde devam ediyoruz. Burada otuz günlük ücretsiz versiyonunu seçiyoruz ve devam ediyoruz. Devam ediyoruz. Deneme sürümüne sahip olmak için kredi kartı bilgilerinizi girmeniz gerekiyor. Buradan kredi kartı bilgilerinizi girip otuz günlük deneme sürümünüzü başlatabilirsiniz. Ben diğer hesabımda başlatmıştım. Oraya geçip tekrar konumuza devam edelim. Şunu unutmamanız gerekiyor. Kartınızı kayıt ettiğiniz için otuz gün sonunda bir abonelik ücreti çekice-, çekecektir sizden. Eğer abonelik satın almak istemiyorsanız veya buraya bir para harcamak istemiyorsanız ama ben otuz günlük deneme sürümünü bir göreyim, bir inceleyeyim diyorsanız kartınızı tekrar iptal etmenizi öneriyorum. Girdiğimiz kart bilgilerini nasıl sileceğiz? Aboneliğimizi nasıl iptal edeceğiz? Bir ona bakalım. Bunun için My Profile kısmından My Account kısmına giriyoruz. Burası bizim hesap bilgilerimizin bulunduğu kısımdır. Buradan Payment metotlara giriyoruz. Burada girdiğimiz kart bilgilerini görebiliriz. Buradan Delete dediğimizde artık kart bilgimiz kalmıyor. Kart bilgilerini sildik. E, atladığım bir konu olmuş. Aslında videoyu bitirmiştim ama geri dönüp tekrar e, çekmek zorunda kaldım. Subscription'a girdiğimizde, yani aboneliklerinize girdiğinizde aktif olan aboneliklerinizi iptal etmek için eğer ki bir aylık abonelik aldıysanız yirmi dört saat sonra, bir yıllık abonelik aldıysanız bir ay sonra abonelik iptali butonunu görebiliyorsunuz. Yani abonelik iptali için bu süreleri beklemeniz gerekiyor. Ödemelere geri döndüğümüzde şimdi biz kart bilgisini sildik evet, ama bir de Creative Fabrica'nın kendi portalına kaydettiği bilgiler var. Onlara da bakacağız. Buraya girdiğimizde kendi portalına kaydettiği kart bilgilerini görüyoruz. Buradaki kart bilgilerini aktif olan bir aboneliğiniz varsa silemiyorsunuz. Benim ücretsiz deneme sürümüm var aktif olan. Daha yeni yaptım, bugün yaptığım için kart bilgilerini şu an silemiyorum. Hala burada görünüyor. Deneme sürümüm bittikten sonra benden aylık dokuz dolar alacak. All Access kampanyası için bana da bir indirim yapmış bu arada. Normalde yirmi dokuz dolar. otuz günlük ücretsiz deneme sürümü aldıysanız otomatik olarak bir sonraki ay devam edecek olan bir abonelik tanımlar size. Bu aboneliği iptali için de yirmi dört saat beklemeniz gerekir. Aynı zamanda bu hesap kısmından sahip olduğunuz abonelikleri de görebilirsiniz.
Buradan abonelikler kısmına girdiğinizde sahip olduğunuz abonelikleri görebiliyorsunuz. Benim şu an herhangi bir aboneliğim gözükmüyor. Eğer aktif olan bir aboneliğim olsaydı bu sayfada görünecekti ve aboneliğin alt kısmında da Cancel Subscription yazacaktı. Aktif olan abonelikleri iptal etmek için de Cancel Subscription düğmesine basmanız gerekiyor. Ana sayfaya dönelim. Şimdi ücretsiz dosyalar nasıl indirilir ona bir bakalım. Burada Freebies'in altında istediğiniz kategoride ücretsiz dosyalara sahip olabiliyorsunuz. Biz grafik ile devam edelim. Freebies'in altındaki tüm dosyalar sınırsız olarak ücretsizdir. İstediğiniz kadar indirip kullanabilirsiniz. Şimdi bir tanesine bakalım. Dosyanın içine girdiğinizde zaten download butonu sağ taraftadır. Download dediğinizde direkt dosyayı indiriyorsunuz ve kullanmaya başlıyorsunuz. Biraz sonra lisans konusunu çok detaylı bir şekilde ele alacağız. Ee, ama genel olarak Creative Fabrica'daki indirdiğiniz ister ücretli ister ücretsiz görseller olsun tamamı ticari lisans ile iniyor. Bu ne demek oluyor? Ticari olarak da kullanabilirsiniz oluyor. Ee, bunun alt maddelerini biraz sonra göreceğiz. Şimdi Creative Fabrica'nın aboneliklerine bir göz atalım. Bu abonelikler Creative Fabrica'nın standart değişmeyen abonelikleridir. Burada birincisi Crafts aboneliği karşımıza çıkıyor. üç aylığı on iki dolar. İçinde sadece kesim dosyaları yer alıyor. Diğer bir abonelik All Access aboneliği ayda yirmi dokuz dolar. Bu da bize tüm dosyalara, tüm ürünlere sınırsız erişim imkanı sağlıyor. Aynı zamanda buradaki tüm abonelikler, satın aldığımız tüm abonelikler ticari lisans ile birlikte geliyor bize. Lisans şartlarını da biraz sonra inceleyeceğiz. Diğer abonelikler de ayda on dokuzar dolar olmak üzere font ve grafik abonelikleri. Bunlar da sınırlamalı. Sadece font aboneliği, sadece fontları indirebiliyorsunuz. Sadece grafik görsellerini indirebiliyorsunuz. Creative Fabrica'nın değişmeyen dört, e, sabit aboneliği bu şekilde. Şimdi size All Access yüz aboneliğini tanıtmak istiyorum. Bence fiyat performans açısından çok başarılı bir abonelik. Bunu Türkçe'ye çevirelim. Bu aboneliğe yılda yirmi dokuz dolara sahip olabiliyorsunuz. Peki içinde neler var? Biraz önce incelediğimiz standart paketler, yani tam erişim paketi aylık yirmi dokuz olan tam erişim paketinden farkı nedir? Farkı ayda sadece yüz ürün indirebilme sınırınızın olması. Yani bu paketi satın alırsanız bir yıllığına yirmi dokuz dolar ödeyeceksiniz ama ayda yüz ürün indirme hakkınız olacak. Yani aslında bin iki yüz dosyayı yirmi dokuz dolara satın almış oluyorsunuz. Bunu size taksit taksit vermiş oluyor. Bence özellikle Etsy'ye yeni başlayanlar için inanılmaz bir fırsat. Hem bir yıl boyunca hazır vektör peşinde koşmamış olacaksınız, hem gerçekten çok komik bir rakama bin iki yüz dosyaya sahip olmuş olacaksınız. Çok güzel bir fırsat. Creative Fabrica'ya üye olmanız için ben açıklamaya bir link bırakacağım.
Siz oradan tıklayıp üye olabilirsiniz. İndirme sınırınız bir sonraki ayın ilk günü sıfırlanacaktır. Yani bir Aralık'ta abonelik satın aldınız. bir Ocak'ta indirmeniz sıfırlanıyor. Bu ne demek? Siz yetmiş indirme de yapsanız, otuz indirme de yapsanız, yüz indirme de yapsanız bir Ocak'ta indirme kapasiteniz tekrar yüze çıkacak. Bir önceki ayın kalanı bir sonraki aya aktarılmayacak demek oluyor. Şimdi Creative Fabrica'nın lisans politikalarına bakalım. Burada dört farklı lisans görünüyor. Abonelik lisansları, tek satış lisansları, C F Premium lisansları. Bu lisans C F Premium ürünleri için geçerli oluyor ve stok foto lisansları. Şimdi abonelik lisanslarına bir girelim. Lisans özetine baktığımızda yapmamıza izin verilen ve verilmeyen maddeleri görüyoruz. Nelere izin veriliyor? Sınırsız fiziksel son ürün oluşturabiliyoruz. Yani print on demand yapabiliyoruz istediğimiz kadar. Sınırsız dijital son ürün oluşturabiliyoruz. Bu şu demek oluyor arkadaşlar. Buradan indirdiğiniz dosyaları alıp direkt ham haliyle satıyorsunuz demek olmuyor. Altını çiziyorum. Bu o dosyaları kullanarak yeni bir dijital ürün oluşturup satma anlamına geliyor. Talep üzerine baskı sitelerinde sattığınız kendi ürünlerinizi yaratın diyor. Grafikleri olduğu gibi fontları da istediğimiz gibi kullanabiliyoruz. Müşterileriniz için şablonları diğer formatlara dönüştürün demiş. Aboneliğinizi iptal ettikten sonra da ürünlerinizi satabiliyorsunuz. Peki neleri yapamıyoruz? Biraz önce bahsettiğim gibi dijital dosyaları ham haliyle, yani indirdiğiniz haliyle yeniden satmak, çoğaltmak, paylaşmak gibi işlemleri yapamıyorsunuz. Fontları font olarak kullanabiliyorsunuz. Fontları S V G nakış formatı gibi dosyalara dönüştürüp tekrar satışını, dijital olarak satışını yapamıyorsunuz. Üçüncü taraf platformlara, sunuculara yükleyemiyorsunuz. Aboneliğinizi durdurduğunuzda yeni tasarımlar oluşturmanıza izin verilmiyormuş. Yanlış anlamadıysam bu fontlar için geçerli. Çünkü burada şöyle bir ibare var. Craft dosyalarını sonsuza kadar kullanmaya devam edebilirsiniz. Hatta yeni tasarımlar yapabilirsiniz diyor. Yani sizin indirdiğiniz craft dosyaları, font dosyaları dışındaki dosyaları İstediğiniz kadar sonsuza kadar kullanabiliyorsunuz. Burada fiziksel son ürünler için lisans maddeleri var. Onlara da hemen göz atalım. İndirdiğiniz tasarımları, indirdiğiniz dosyaları değişiklik yapmadan fiziksel ürün olarak satabiliyorsunuz. Aynı zamanda üzerinde oynayarak fiziksel ürün olarak satabilirsiniz. Mesela bir kupaya, bir tişörte basıp satabilirsiniz. Bu hakkı size sınırsız olarak tanıyor. Yine yukarıda belirtildiği gibi abonelik iptalinden sonra bile fiziksel ürünlerinizi satmaya devam edebiliyorsunuz. Neye izin yokmuş? Fiziksel ürün satarken aynı zamanda o ürünün dijital bir kopyasını satmanıza izin yokmuş. Abonelik iptalinden sonra indirdiğiniz ürünler ile yeni fiziksel ürünler oluşturamıyorsunuz ama eski ürünlerinizi sonsuza kadar kullanabiliyorsunuz. Şu abonelik iptal kısımları biraz kafa karıştırıcı gelebilir size.
Ama özeti şu: abonelikte sahip olduğunuz dosyaları sonsuza kadar kullanabiliyorsunuz. Dijital son ürünler için de e, dijital ürün oluşturmak istiyorsanız e, bunun maddeleri de şu şekilde: indirdiğiniz dosyaları birleştirerek veya değiştirerek özgün dijital ürünler oluşturup satabiliyorsunuz ama ham haliyle satamıyorsunuz. Burada görsel olarak örneklendirme yapmış. İndirdiğiniz dosyada şu şekilde görseller olduğunu varsayarsak şunu yapamazsın diyor. Şu şekilde direkt bu çiçeği alıp buraya koyup dijital olarak satamazsın diyor. Ama bir kolaj oluşturup kendi özgün tasarımınızı da eklerseniz ve şu şekilde bir görsel hazırlarsanız bunu istediğiniz kadar dijital olarak, dijital bir ürün olarak satabiliyorsunuz. Print on demand, talep üzerine baskı e, kullanım şartlarına bakalım bir, bir de. Talep üzerine baskı lisansını ikiye ayırmış. Sitede bulunan temel pod ürünlerini kullanırken ne yapmamız gerekiyor? Onun maddeleri burada. Tam pod ürünlerini kullanırken ne yapmamız gerekiyor? E, bu şekilde maddelemiş. İkisi arasında şöyle bir fark var. Gerisi aynı. Temel pod ürünlerini kullanırken indirdiğimiz tasarımda değişiklik yapmak zorunda kalıyoruz. Şu şekilde bir örneklendirme yapmış. İndirdiğimiz tasarım buysa bunu direkt alıp kupanın üzerine basıp satamıyoruz bir pod ürünü olarak. Ama renklendirip kendi özgün tasarımımızı eklersek satabiliyoruz. Bu hangi ürünler için geçerli? Temel pod ürünleri için geçerli. Tam pod ürünlerini kullanırken de indirdiğimiz dosyanın aynısını hiçbir değişiklik yapmadan fiziksel ürünümüze basıp satabiliyoruz. Burada nakış ürünlerinin kullanım maddeleri var. Nakış ürünlerinin lisans maddeleri de tam pod ürünlerinin lisans maddelerine benzer şekilde hazırlanmış. Değişiklik yapmadan kullanılabiliyorsunuz. Fiziksel bir ürüne uygulayıp satabiliyorsunuz. Yine aynı şekilde nakış dosyalarını olduğu gibi satamıyorsunuz dijital olarak. Burada da lisansın tam metni var. Yukarısı özet, bu da tam metni. Sitenin lisans bölümünden tekrar bir inceleme yapabilirsiniz. Biraz önce tam pod dediğimiz ürünler kategori olarak pod kategorisinin altında yer alıyor. Mesela gördüğünüz gibi ürünün hemen download butonunun altında ticari ve tam pod kullanımı ibaresi var. Yani bu ürünü ister değiştirerek fiziksel bir ürüne entegre edebiliyorsunuz, isterseniz kendi tasarımlarınızda kullanıp entegre edebiliyorsunuz. Tek satış lisanslarını inceleyecek olursak, eğer ki herhangi bir abonelik değil de tek bir ürünü satın almışsanız bunun için geçerli olan lisans şu şekildedir. Sınırsız fiziksel ürünler oluşturabiliyoruz. Sınırsız dijital son ürünler oluşturabiliyoruz. Pod siteleri için kendi ürünlerimizi yaratabiliyoruz. Fontları hem fiziksel hem de dijital ürünler oluşturmak için kullanabiliyoruz. Müşterilerimiz için şablonları diğer formatlara dönüştürebiliyoruz. Burada müşterilerimiz için sadece, yani şablonları diğer formatlara dönüştürüp satamıyoruz.
Sadece müşterilerimiz için böyle bir şey yapabiliyoruz. İndirdiğimiz ürünü sonsuza kadar kullanabiliyoruz. İndirdiğimiz ürünü dijital olarak yeniden satamıyoruz. Ham olarak aynısını satamıyoruz. İndirdiğimiz fontu e, S V G veya nakış dosyasına çevirip yeniden satamıyoruz. Başka platformlara yükleyemiyoruz ve şablonları e, diğer şablonlara dönüştürüp yeniden satışını yapamıyoruz. Diğer maddeleri de abonelik lisanslarıyla aynı şekilde sıralanmış. İsterseniz ayrıca siz de inceleyebilirsiniz. Hepsini teker teker yeniden bakmayacağım arkadaşlar. Şimdi diğer lisanslara da şöyle bir göz atıp konuyu bitireceğim. C F Premium biraz önce bahsettiğim gibi Creative Fabrica'nın premium ürünlerini kapsayan bir tanım. Bu ürünler genelde abonelik dışında parayla satılan ürünler oluyor. C F Premium ürünleri diğer ürünlerden çok farklı lisansa sahip. Yani hepsini okumayacağım. Ee, size özetleyecek olursam sadece kişisel kullanımına izin veriyor. Sosyal medyada bile kullanımına izin vermiyor. Kişisel kullanımdan kastı da kendi kişisel e, ev dekorasyonunuz için kullanabiliyorsunuz. Kendi kişisel giysileriniz için, herhangi bir e, kamu alanında yayınlamayacağınız durumlar için kullanıma izin veriyor. Genel olarak özeti bu şekilde. Eğer ki bir üründe C F Premium tanımı görüyorsanız unutmayın ki sadece kişisel kullanımlar için lisansa izin verilmiş. Eğer sadece kendiniz için, yani kişisel kullanımınız için satın alacaksanız veya indirecekseniz istediğiniz gibi kullanabilirsiniz ama ticari lisansına izin verilmiyor. Stok fotoğraf lisansını göz attığımızda yine C F Premium lisansıyla benzer özelliğe sahip, sadece kişisel kullanıma izin veriliyor. Stok fotoğraflarınızı kişisel bloglarınızda, web sitelerinizde, ticari olmayan alanlarınızda kullanabiliyorsunuz. Onun dışında herhangi bir yerde kullanamıyorsunuz, satışa çıkartamıyorsunuz. Bu videoda Creative Fabrica'yı çok detaylı olarak inceledik. Aklınızda hiçbir soru işaretinin olmaması gerekiyor. Eğer ki varsa yorumlara yazabilirsiniz veya Telegram grubuna katılıp oradan soru sorabilirsiniz. Sonraki videolarda artık tasarımlara başlayalım diyorum. Ee, birçok konuyu çünkü hallettik. Arada atladığım konular varsa bunu da yorumlarda bildirin. Hani şunu da öğrenmek istiyoruz diye bildirebilirsiniz veya dediğim gibi Telegram grubundan da yazabilirsiniz. Bir sonraki videoda Illustrator ile Boho Wall Art tasarımını anlatacağım. Bu seriye bir süre daha devam edeceğiz. Eğer ki siz de herhangi bir tasarımın nasıl yapıldığını öğrenmek istiyorsanız e, yorumlardan veya Telegram üzerinden bana linkini atabilirsiniz. Boho kategorisini tamamladıktan sonra trend olan tarzlarla devam edeceğiz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. İzlediğiniz için teşekkür ederim.